Arkadaşlar herkese merhaba, ben Cemalettin Seçilmiş. Akademik kariyerin anahtarı olan ama birçok kişinin gözünde büyüttüğü bu sınava bugün sen mi büyüksün yoksa ben mi büyüğüm ALES diye gözdağı veriyoruz. Şu ALES'i artık halledelim mi? Halledebilir miyiz artık lütfen? Yani şu ALES'i artık geçelim, istediğimiz puanı alalım. Gerçekten çok zor veya çok kolay bir sınav değil. Ama şu ALES'i geçelim artık. Ben bu sınavdan doksan beş puan aldım ama dürüst olacağım, bunu binlerce soru çözerek ya da çok büyük bir dahi olduğum için yapmadım. Sadece ÖSYM'nin bu sınavdaki hız ve mantık tuzağını çözdüm. Eğer sizde süre yetmiyor, mantık sorularında takılıyorum, nereden başlayacağımı bilmiyorum, ALES'ten kurtulmak istiyorum diyorsanız bu video sizler için. Bakın ben iddia ediyorum, beni dinleyen birisi ALES'ten istediği puanı alır. Beni dinleyen birisine ben istediğim puanı aldırtırım. Aldırtmışlığım da çoktur. Bu tarz sınavlarda bilen konuşuyor, bilmeyen daha çok konuşuyor. Ben başkaları gibi bir koçluk benzeri bir şey yapmıyorum. O tarz bilinçsiz yönlendiren, influencer olmak ve iki tık fazla beğeni almak için insanları yanlış yönlendiren birisi hiç olmadım, olmayacağım. Herhangi bir çıkarım da yok. Ben sadece insanlara doğru çalışma yöntemini gösteriyorum. Bu kadar basit. Öncelikle uzun bir aradan sonra karşınızda olmak gerçekten heyecan verici. Bundan sonraki süreçte inşallah yeni videolarla daha çok karşınızda olacağım. Tanımayanlar için kendimi tanıtmakla başlıyorum. Cemalettin Seçilmiş, yirmi sekiz yaşındayım, mimarım, aynı zamanda hukuk okuyorum. Yakın çevremdeki arkadaşlarım bana ÖSYM adam diye seslenir. Çünkü ÖSYM'nin T U S ve D U S harici bütün sınavlarına her sene mutlaka girerim. Ben arka planda konuşurken sınav puanlarımı ekrana getireyim. Göreceğiniz üzere en yüksek ALES puanım doksan beş. Onun dışında da her sayıdan puanım var. doksan, seksen altı, seksen dokuz, seksen iki, seksen dört vesaire diye birkaçını gördünüz. ALES'e hiç çalışmadan girdiğimde matematiği kırk yedi doğru üç yanlış yaparak seksen yedi puan almıştım. Daha sonra yapabileceğime inanarak K P S S çalıştığım dönemde bir kere girerek sayısal testi elli doğru sıfır yanlış, sözel testi kırk doğru on yanlış yaparak doksan beş puan aldım. Diğer ALES'lere tabii ki çalışmadan puanım güncelliğini korusun veya belki aynı puanı tekrar alırım diye girdim. Girmeye de devam edeceğim. Videoyu oldukça kısa ama ALES'le ilgili anlatılabilecek her şeyi anlatarak bitirmeye çalışacağım. Hemen belirteyim, ALES'le ilgili taleplerinize göre ek videolar gelecek. ALES nedir? Hepinizin bildiği ve adından da anlaşılacağı üzere akademik personel ve lisansüstü eğitimi giriş sınavı, akademik kariyer ve lisansüstü eğitim hedefleyenlerin girmiş olduğu bir sınavdır. Yani yüksek lisans ve doktora başvurularında, araştırma görevlisi ve öğretim görevlisi gibi akademik kadroların başvurularında ihtiyacınız olan önünüzdeki engellerden biri bu sınavdır. En büyüğü mü bilemem ama bunlara girişte İlk bu sınav şart. Sınavda toplam yüz soru sorulmaktadır. elli soru sayısal yetenek, elli soru sözel yetenekten sorulur. Sınavda üç puan türü vardır. Bunlar sayısal, sözel ve eşit ağırlık. Sınava girdiniz. Sayısal ve sözelden en az birer netiniz varsa üç puan türü otomatik olarak hesaplanır. Başvuracağınız ilan hangi alanda alım yapıyorsa o alandaki puanınızı kullanabilirsiniz. Şu kısım önemli. Siz bir sayısal, eşit ağırlık ve sözel puan türünden herhangi birini hedefliyorsanız sayısal ve sözel yetenekten en az birer netiniz olması gerekiyor. Gerekiyor ki Puanınız hesaplansın. Sınav sonucunuzun açıklandığı günden itibaren de sınav puanınız beş yıl süreyle geçerlidir. Sınavın mantığı nedir? Şimdi arkadaşlar şu cümleyi çok duyarsınız. ALES zeka ölçmüyor diye. Alakası yok. Yanılıyorlar. Arkadaşlar ALES kesinlikle ama kesinlikle bir bilgi sınavı değildir. Ama bir zeka sınavıdır. Neden zeka diyorum biliyor musunuz? Çünkü ALES bir hız, muhakeme, okuduğunu anlayabilme, problem çözebilme, stres yönetebilme ve süre yetiştirebilme sınavıdır. Bunları yapıp da başarılı olan birisi bir zahmet zeki olsun yani. Zaten zekanın sözlük tanımı bireyin öğrenme, anlama, düşünme, problem çözme, uyum sağlama ve öğrendiğini yeni durumlarda kullanma kapasitesidir. Neyse bu cümleleri özetleyecek olursam ALES eşittir hız derim. Daha önce de söylediğim gibi ALES'te yüz soru soruluyor ama size yüz elli dakika veriliyor. Uzun problemler, uzun paragraflar ve her soruya ortalama bir buçuk dakikanız var. Tüm soruları görmek istiyorsanız sorularda hız kazanmalısınız. Peki ALES'te hız nasıl kazanılır? Çok soru çözerek kazanılır. Başka bir yolu yok. Kendinizi sıkıp soru çözeceksiniz. Bu kadar basit. ALES aynı zamanda bir soru çözme sınavıdır. Hız eşittir soru çözme. Hız eşittir ALES. Hız kazanırsanız da tüm soruları çözersiniz. Tüm soruları çözerseniz ne olur? İstediğiniz puanı alırsınız. ALES'e nasıl çalışılır? Şimdi siz öncelikle kendinize bir hedef puan belirlemelisiniz. İhtiyacınız nedir? yetmiş mi? seksen mi? doksan mı? Bunu bir belirleyin. Bu puan hedeflemesini yaptıktan sonra Google'a ALES puan hesaplama yazarak çıkan herhangi bir siteden hedefinizi gerçekleştirmede size yardımcı olacak netleri hesaplayın. Yani ilk başta yapmanız gereken, atıyorum benim seksen beş puana ihtiyacım var demelisiniz. Ve bunun için de sayısaldan otuz beş net, sözelden otuz beş net yapmam gerekiyor. Hemen hemen bu hedefime ulaşırım diyebilmelisiniz. Bu puan hesaplama sistemi sınavın zorluğuna ve standart sapmaya göre değişiklik gösterir. Fakat size üç aşağı beş yukarı yardımcı olur. Şimdi rotayı, hedefi belirledik. Gelelim daha sonraki yapılacaklara. ALES sayısal testin içeriği nedir ve nasıl çalışılır? Öğretmen ve kaynak önerileri. ALES sayısal kısmı Y K S'nin T Y T matematik konularıyla, K P S S'nin matematik konularıyla ve de D G S'nin matematik konularıyla birebir aynı. Yani T Y T matematik, D G S matematik, ALES matematik, K P S S matematik ve hatta M S V matematik eşittir ALES matematik. Konular birebir aynı. Bunlar temel matematik konuları, yani önceden mat bir diye adlandırılan konulardır. Bu sınavların hepsinin çıkmış soruları bizim için mücevherdir. ALES'in sayısal konularını ve ortalama çıkan soru sayılarını sizin için ekrana getiriyorum. Matematikten temeliniz varsa, yani iyi kötü temel matematik konularını hatırlıyorsanız bence sadece çıkmış ALES, D G S, K P S S, T Y T sorularını çözmeniz yeterli olacaktır. Temeli olan insanlar için yeterli olacak. Çözemediğiniz soruların çözümlerine de mutlaka bakmalısınız. Gelelim temeli olmayanlara. Eğer temeliniz yoksa ekrana getirdiğim hocalardan birini izleyerek temel oluşturabilirsiniz. Temel olup da izlemek isteyen varsa elbette konu videoları da izleyebilir. ALES'te size en fazla yardımcı olacak kaynak çıkmış sorulardır. Elbette bu çıkmış soruları çözerken yapamadıklarınızın da çözümlerini öğrenmelisiniz. Şimdi biraz detaya inelim. Soruları tek tek analiz edelim. Sizinle bu detaylı videoyu çekeceğiz. Yani şunları uygulayıp da başaramayan yoktur ya. Beni bir dinle ya.
Dinle, burada boşu konuşmuyoruz. ALES'in kalbine, damarlarına inelim. Şimdi ALES'te ilk on dört soru rasyonel sayılar, köklü sayılar, üslü sayılar, kümeler, temel kavramlar ve mutlak değer konularından gelir. Yani ilk on dört soru bu temel konulardan geliyor. on beş yirmi iki arası problemler konularından, yani sayı, kesir, yaş, hız, yüzde ve benzeri problem konularından geliyor. Hep tekli sorular on beş yirmi iki arası. yirmi üç otuz sekiz arası ise çoklu problem sorularından geliyor. Yani size bir paragraf veriyor ve aşağıdaki iki veya üç soruyu bu paragrafa göre ufak değişiklikler ile çözmenizi istiyor. Her soru kendi içinde bağımsız tabii ki. Gelelim önemli bir kısma. otuz sekiz kırk üç arası ise sayısal mantık konusundan soru geliyor. Peki bu sayısal mantık nedir? Sayısal mantık belirli bir kuralı ve çözümü olmayan, size verilen paragraftaki mantığa göre hareket ederek çözmeniz gereken soru tipidir. En sonunda da kırk dört elli arası geometri sorularıdır. Tabii bu geometrinin de aslında son iki sorusu geometriye ait değildir. Son iki soru şekil yeteneği ve görsel hafıza ile alakalıdır. Geometri aslında kırk dört kırk, kırk dokuz elli ise iki tane şekil yetenek ve görsel hafıza sorusu. Siz kendi hedeflediğiniz puana göre bazı konuları hiç çalışmayarak belirli konuları ayırabilirsiniz. Mesela ilk on dört sorudan bahsettik. Rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü ifadeler, mutlak değer, kümeler. Ne dedik? Bunlar temel konular dedik. Hemen hemen herkesin yapabileceği konulardır. Eğer hiç temeliniz yoksa yani yapamayabilirsiniz. Tabii ki bu hemen hemen herkesin yapabileceği dediğim temeli olanların, yani bilen insanın yapabileceği tarzda sorular. Eğer hiç temeliniz yoksa da çalıştıktan sonra eminim bu on dört sorudan minimum sekiz dokuz tanesini rahatlıkla yapar. Sayısal mantık ise genelde bu sınavın çerez sorularından. altı tane soru çıkıyor sayısal mantıktan. Çıkan bu altı sorunun üç dört tanesini çalıştıktan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Sayısal mantıkta formül aramayın. Bahsedilen hikayeyi anlamaya çalışın. Bu kadar basit. Sayısal mantıkta acaba bu sayı olur mu? Şunun yerine bunu deneyeyim. Şu gelir mi? Bu gelir mi diye düşündüğünüzden sınav biter. Bu konuda taktiğimiz nedir? Sorunun ilk paragrafı genellikle örnektir. O örneği biz çok iyi anlamalıyız ki bizi çözüme götürsün. Sayısal mantık soruları genelde üçlü sorulur. İlk soru çok kolay. İkinci soru bir tık zor. Bu üç sorunun en, en zor sorusu. Bakın bu sorular arasındaki en zor soru diyorum. Yani sınavın en zor sorusu demiyorum. Yine üçlü sorunun en çok uğraştıracak kısmı en son soru oluyor genelde. Çok zor olmayan kolay bir soru. Çerez dedik ama çalışana çerez. Basit hayatın muhteşem günleri gibi bir şey oldu bu cümle. Her neyse az önce de dediğim gibi sayısal mantıkta çıkan altı sorunun üç dört tanesini rahatlıkla çözersiniz. Size inanıyorum. E zaten fulllemek gibi bir derdiniz, artı doksan gibi bir derdiniz yoksa da üç dört tane soru sizi kurtarır. Eğer vaktiniz kısıtlıysa, geometride hiç temeliniz yoksa geometriye gömülüp dakikalar harcamayın. O süreyi sayısal mantık ve sözel mantık gibi tablo oluşturulup çözülebilecek sorularda harcayın ki garantiye alın netinizi. Geometride ilk iki soru genelde üçgenlerle alakalıdır. Üçgende açı, üçgende benzerlik, üçgende alan, bu konulara çok çalışırsanız geometriden rahatlıkla iki veya üç soru yaparsınız. Ayrıca az önce de söylediğim gibi geometrinin son iki sorusu kırk dokuzuncu ve ellinci sorular şekil yeteneği ve görsel beceriyle alakalı sorulardır. Yani geometri ve matematikle hiçbir alakası yok. Bu son iki soruyu da dikkatini veren hemen herkes yapabilir. Böyle böyle bahsettiğim yöntemleri uygulayarak konu ve soru seçerek istediğiniz hedefe ulaşmanız mümkündür.
Hedefiniz doksan puan ve üzeri ise zaten konu ayrımı, soru seçimi yapmadan tüm konulara çalışmalısınız ve tüm soruları çözmelisiniz. Siz diyelim ki bahsettiğim seçimleri yaptınız. Hedefinizi belirlediniz. Net ortalamanızı hemen belirlediniz. Sayısaldan toplam on beş veya yirmi konuya çalışacaksınız. Bu konuların her birinden en az iki yüz elli veya üç yüz soru çözmelisiniz. Ne kadar çok çözerseniz sizin karınız olur. Hız kazanırsınız ama çalışacak her konudan en az üç yüz soru çözmelisiniz. Hedefe ulaşmanın formülü soru çözmek. Çünkü siz çalıştığınız konunun tüm soru çeşitlerini görmeniz gerekiyor. Mat bir konularında da çok soru çeşidi yok. O yüzden inanın bana her konudan en az üç yüz soru çözerek rahatlıkla o konunun tüm soru çeşitlerine hakim olabilirsiniz. Soru çözerken de hep vurguladığım gibi çözemediğiniz, boş bırakılan sorular sizin için en değerli sorulardır. Çünkü onların çözümlerini öğrenirseniz bir daha hata yapma payınız azalır. Hata yapma lüksünüz kaybolur. Soruları gitgide çözerseniz alışırsınız. Önemli olan boş bırakılan, yanlış yapılan soruların çözümü. Sayısal kısım için önerebileceğim kaynakları ekrana getiriyorum. Aynı zamanda iki bin yirmi ikiden ve iki bin yirmi dörtten kalan birkaç sayısal mantık kitabım var. Onları da burada ekrana getireceğim. Çıkmış sorular harici bir kaynak çözmek isteyen varsa bunlara da göz atabilir. Sayısal mantık kitapları piyasada çok. Pelikan Yayın Evi'nin kitabı var elimde. Sayısal Yetenek, Sayısal Mantık. Bunları çözebilirsiniz. Yargı Yayınları'nın sayısal mantık kitabı var. Bakın bittikçe bittikçe alın. Böyle bol bol biriktirmeyin. Ve elbette Yargı Yayın Evi'nin Çıkmış Sorular kitabı var. Son on bir sınav. Kaliteli kağıda basılmış. Daha uygun fiyatlıları da var. Daha kalitesiz kağıtlara basılan farklı yayın evlerinin yine aynı yayın evinin de var. Alabilirsiniz bütçenize uygun olarak. Son on bir sınavın, son on iki sınavın, son sekiz sınavın veya son üç sınavın alıp çözün. En önemli kaynak çıkmış sorulardır. ALES soruları budur. Birebir aynı sorular sorulur. Sadece sayılar değişir. Farklı bir şey üretilemez. Size yardımcı olabilecek en önemli kaynak çıkmış sorulardır. Bu kadar basit ya. ALES sözel testin içeriği nedir ve nasıl çalışılır? Öğretmen ve kaynak önerileri. Sayısalın damarına girdik. Şimdi sözelin damarına girelim. İçeriğinden bahsedelim. İlk beş sorumuz parçadaki boşluğa uygun cümleyi yerleştirme soru tipidir. altı, yedi ve sekizinci sorular cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargının sorulduğu soru tipidir. dokuz on iki arası sorularda bize beş parça veriliyor. Bunlardan anlamlı bir sıra oluşturmamız isteniyor ve baştan üçüncü cümle hangisi olur gibi sorular soruluyor. üç on beş arası sorularda yine bize beş parça veriliyor ve bunlardan hangi ikisi yer değiştirirse anlamlı bir parça oluşur şeklinde soru soruluyor. on altı on sekiz arası sorularda verilen paragrafın cümlelerinden hangisinin anlamı bozduğu soruluyor. on dokuz yirmi sekiz arası ise bizim tipik paragraf sorularımız. Hangisine ulaşılabilir, hangisi söylenemez, hangisi çıkarılamaz, bu parçanın yazarına göre düşünce nedir gibi bizim tipik paragraf sorularımız on dokuz yirmi sekiz arası. yirmi sekiz kırk iki arasında ise yine tipik paragraf sorularımız, fakat bize bir uzun paragraf veriliyor. Bu uzun paragraftan iki veya üç tane soru soruluyor bize. Genelde parçanın başı, ortası ve sonuyla alakalı sorular soruluyor. Altı çizili kelimeyle alakalı sorular soruluyor. Bir paragraftan üç soru rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Gelelim en önemli kısımlardan birine. kırk üç elli arası ise sekiz soru bizim sözel mantık sorumuz. Anlattıklarımdan anlayacağınız üzere sözel testlerde Türkçe yok. Dil bilgisi yok yani. Biz o zaman bu sınav sadece paragraf sorusu.
Özetleyecek olursam kırk iki tane paragraf, sekiz tane sözel mantık soruluyor. O zaman sözel test için yapmanız gerekenler çok basit. Sınava hazırlanmayı düşündüğünüz günden itibaren oturacaksınız. Her gün düzenli bir şekilde paragraf çözeceksiniz. Her gün elli paragraf ve sekiz tane sözel mantık sorusu çözerek hedefe ulaşabilirsiniz. Rutin oluşturacaksınız. elli paragraf, sekiz sözel mantık. Bu kadar basit. Bu her gün çözeceğiniz elli paragraf sorusu içerisinde bahsettiğim boşluk doldurma, cümle tamamlama, paragraf yerleştirme ve paragrafta anlam sorularını içermeli tabii ki. ALES paragraflarını da çözerken kendi yorumunuzu katmayın. Kesinlikle katmayın. Size verilen parçaya göre hareket edin. En büyük yapılan hatalardan biridir yorumunu katmak. Siz yorumsuz kalın. Sizin yorumunuzun bir önemi yok. O parça ne diyorsa o. Sözel test içinde yine T Y T, K P S S, ALES, D G S ve M S Ü gibi sınavların sorularını çözebilirsiniz. Tabii ki dil bilgisi sorularını çözmek zorunda değilsiniz. Onlarda dil bilgisi de var. yedi sekiz tane. Geri kalan paragraf sorularını ve sözel mantık sorularını çözersiniz. Mutlaka çıkmış soru çözün. Sizi sınava götürecek şey o. Yok ben çıkmış soruların haricinde de kaynak istiyorum diyen varsa kaynak ve öğretmen önerilerimi de ekrana getiriyorum. Elimdeki sözel mantık kitaplarını da göstereyim size. yedi iklimin çıkmış paragraf kitabı var. K P S S, ALES, D G S'deki paragraf sorularını birleştirmişler. E, şu şekil içine yerleştirmişler. Böyle çıkmış paragraf sorusu alabilirsiniz. Yargı Yayınları'nın iki bin yirmi ikiden kalma sözel mantık sorusu var. Bunun güncelini falan bulabilirsiniz. Sözel mantık kitabı. yedi iklim K P S S, ALES, D G S sözel mantık çıkmış sorular kitabı var. Pelikan Yayın Evi'nin Rüştü Hoca'nın sözel mantık kitabı var. Rüştü Hoca sözel mantıkta taktiklerle anlatır. Yine iyidir. Hoca önerilerinde de bahsettim zaten. Benim hocamın dört yüz soruluk sözel mantık kitabı var. Güzel kitaptır. Bundan çözebilirsiniz. Günceli var mı bilmiyorum. Bu da iki bin yirmi dört veya yirmi ikiden kalma. Benim hocam da güzeldir. Dijital Akademi'den Savaş Doğan'ın da sözel mantık kitapları çok güzeldir. iki bin yirmi ikide onun sözel mantıklarına girerek hazırlanmıştım. Her yerden çözmüştüm tabii ki. Yine bu da iyi kitaptır. Şimdi gelelim damarında damarına girerek sözel mantığın içine girelim. Yani sözel mantık, ben yirmi sekiz yaşındayım. Eğitim öğretim hayatımda bana gösterilen bir soru türü değildi. Ben hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam son beş ya da on yılın soru tipi. Çoğu kişi burada soruyu okuyup kafasına canlandırmaya çalışıyor. Yapmayın Allah aşkına. Sözel mantıkta ÖSYM size bir paragraf vererek hikayeyi anlatır. Ali, Ayşe, Fatma yarışmaya katılmış da şunu yapan üçüncü olmuş, bunu yapan beşinci olmuş vesaire gibi şeyler söyler. Bu hikayeye takılmayın. Size bu paragrafa göre yerleştirme yapmanız isteniyor. Sizin sözel mantıkta tek bir amacınız olacak. Sabit olanı yerleştirmek ve çok ihtimalli olanları da ihtimallere göre dağıtmak, yerleştirmek. Buna tablo oluşturma deniyor. Tabloyu oluşturuyorsunuz ve dört soruyu da bu tabloya göre çok rahat bir şekilde otuz saniyede çözüyorsunuz. Burada önemli olan o tabloyu ihtimallere göre doğru oluşturabilmek. Eğer tablo oluşturamıyorsanız soruyu çözmeye çalışmayın. Yüksek ihtimal yanlış çıkacak. Netinizin gitmesine hiç gerek yok. Dediğim gibi sözel mantık özel bir soru çeşididir. Tabloyu yaparsan otuz saniyede dört soruyu çözersin. Tabloyu yapamazsan on dakika soru ile bakışırsın. O yüzden sözel mantıkta da tüm soru çeşitlerini görmek için bol soru çözmeliyiz ki sınavda hız kazanalım. İşte soru çeşitlerini sıralama sorusu var, eşleştirme sorusu var, asansör sorusu var, Yer yön sorusu var. Var da var. O yüzden yani tüm soru çeşitlerini görmek için mutlaka bol bol soru çözmeliyiz. Bol soru çözerek de hız kazanmalıyız. Çıkmış soruları da çözün ki ÖSYM'nin soru dilini öğrenin. Sözel mantık K P S S ve D G S'de de çıkıyor. Onların da çıkmış sorularını çözmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlara sözel mantıkta sizi en çok hangi soru tipi zorluyor bunu yazmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda sadece o soru tipini kağıt üzerinde beraber inceleyelim. Sözel mantıkta da konu videosu izlemek isteyen olursa diye sadece sözel mantığa özel öğretmen ve kitap önerilerimi ard arda ekrana getiriyorum. Öğretmenler de sözel mantıkta iyidir. Cemalettin'den yüksek puan almanın beş altın kuralı. bir. Soruyla asla inatlaşma. Bir soru doksan saniyeni aldıysa ve hala çözüm yoluna giremediysen o soruyu hemen geç. O soru senin enerjini ve vaktini çalmak için orada. iki. Tablo hayat kurtarır. Sözel mantıkta asla kafadan çözmeye çalışma. Doğru tabloyu kurarsan bir tablo ile dört soruyu hem otuz saniyede çözersin hem de net doğru çıkar. üç. Paragraf okuma tekniği. Önce soruyu oku, sonra metne geçerek tamamını oku. Ne aradığını bilirsen paragrafı tek seferde bitirip çıkarsın. dört. Soruları atla ve sınavı iki turda bitir. Eğer hedefin benim gibi doksan beş puan ve fulllemek değilse her soruyu sırayla çözmek zorunda değilsin ve her soruya vakit ayırmak zorunda da değilsin. O yüzden sadece emin olduklarına ve çalıştığın konulara bakmalısın. Onun sorularını çözmelisin. Tüm sınavı bitir, emin olduklarını, çalıştığın konuları çöz. Geri kalan zamanda zor sorulara vakit ayır. Yapabileceğini düşündüğün, uğraşsan yapabileceğin soruları çöz. Onlara vakit ayır. beş. Analiz yap. Sürekli soru ve deneme çözmek bizi asla ve asla kurtarmaz. Yapamadıklarınızı analiz edip nerede hata yaptığınızı ve eksik olduğunuzu görmelisiniz. Neden yanlış yaptığını mutlaka bul ve çözümle. Bir daha aynı soru tipinden yanlış yapmamaya özen göster. İşlem hataları olabilir. Onları geçiyorum. Onlar hiç önemli değil. İşlem hatası yapın. Sınavda yapmayın yeter ki. Unutmayın, ALES bir maraton ve strateji oyunudur. Doğru yöntemle hepiniz o hedeflediğiniz puanı alabilirsiniz. Bu sınav sadece bir sistem işidir. Bir sonraki videoda hangi konuda detaylı video istersiniz? Sözel mantık tablosu nasıl kurulur onu mu anlatalım? altmış veya otuz günlük çalışma programı oluşturalım. Sorularınızla birlikte yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle ve videoyu her zaman olduğu gibi Ulu Önder Atatürk'ümüzün bin dokuz yüz yirmi üç yılı İzmir İktisat Kongresi'ndeki şu sözleriyle noktalıyorum. Çalışmak demek boşuna yorulmak, terlemek değildir. Zamanın gereklerine göre bilim ve teknik ve her türlü uygar buluşlardan azami derecede yararlanmak zorunludur.